Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 2025 Şubat ayı burç yorumumu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları, hadi niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım koskoca bir ay boyunca neler yaşayacağız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Koskoca diyoruz ama sular seller gibi geçen bir aylar, yıllar var. Evet, bakalım ilk önce ilk 15 güne bakacağız. Ama ne güzel, ne tatlı başladınız güneş kartıyla bir Şubat ayı size bir ferahlık, bir aydınlık verecek. Bakın ne güzel bir başlangıç yaptınız ilk günden daha. Şubat ayına keyifli gireceksiniz gibi. Güneş kartı demiştik. Değnek sekizlisi, Joker kartı, çok güzel kartlar çıkıyor. Ama ardından bir gözyaşı galiba. Kılıç üçlüsü, mahkeme kartı. Biraz ağırlaştık mı? Ve ay kartı, değnek, değnek beşlisi. Şimdi ekranlarda gözüküyor mu diye bakacağım. Evet sevgili Başaklar. Evet gözüküyor. Kartları da bir yapalım, düzleyelim. Şimdi sevgili Başaklar, burada neden böyle oldu? Bir ekranda sanki bir bozulma oldu gibi hissettim ama ben mi göremiyorum acaba? Umarım görüyorsunuzdur. Ben biraz görüntüyü <laughs> kaybettiğim gibi hissettim. Dikkatinizi dağıtmamışımdır umarım. Evet sevgili Başaklar, bu Şubat ayına başlarken sanki böyle bütün sırlar ortaya çıkacak, ortalıkta böyle sevindirici olaylar olacak, içinizdeki çocuk mutlu olacak, güzel gelişmeler olacak. Böyle yarım kalan işlerinizin bitirdiğinizi, bir derin nefes aldığınızı göreceksiniz. Yeni başlangıçlara başlayacaksınız. O canınızı yandığınız konudan, küllerinizden doğacaksınız adeta sevgili izleyicilerim. Bakın mahkeme kartıyla belki bir mahkemelik durumunuz var. O mahkemeden de biraz endişelisiniz, aslında kafanız karışık ama oradan da sanki bir sonuç, burada haklılığınızı savunduğunuz bir söz konusu, bir şeyler söz konusu. Haklılığınızı savunacaksınız. Buradan da sanki yeniden sıfırdan bir doğuş gerçekleştireceksiniz. Mahkemeniz sonuçlanabilir. Biraz korktuğum başıma mı gelir diyorsunuz ama Sanki burada sizin haklınızı nasıl desem, yani haklı olduğunuzu biliyorsunuz. Diğerleri de biliyor ama sizin üstünüze üstünüze geldikleri gözüküyor. Yani haksız durumuna düşürüyor. Sizi haklıyken haksız durumuna düşüren insanlar var. Yani bu mahkemeniz varsa haksız yere açılmış gözüküyor. Sevgili Başaklar, burada sıfırdan başlarken kendi hayatınıza bir dostunuz var. O size öyle güzel yollar gösterecek ki onun gösterdiği yollara kulak asın sevgili izleyicilerim. Mutlaka böyle bir dinleyin, bir tavsiyeye uymaya, hani uymasanız bile nasıl bir tavsiye verecek bir bakın. İşinize yarıyorsa alabilirsiniz. Şimdi şurada canınızı yakan mahkeme midir? Gözyaşlarını boğan biriyle konuşmak isteyip o bir sorun olan konunuz her neyse onu halletmek midir? Orada canınızın yandığı konuların da bitmesi sizi biraz daha rahatlatacak gibi ama yine de sanki bu ilk 15'ini, hani ilk 15 günü <laughs> bu mücadeleleri vere vere geçireceksiniz gibi gözüküyor sevgili Başaklar. Ama dediğim gibi haklısınız ya, haklınızın peşinde duracaksınız ve o haklınızın peşinde dura dura hani peşinde dura dura o haklınızı göstereceksiniz herkese. Biraz inat etmek gerekiyor demek ki. Şimdi ikinci 15'inde, yani ikinci yarısında Şubat ayının neler yaşayacaksınız diye bakmak istediğimde para altılısı çıktı ve kılıç dokuzlusu, para onlusu, para beşlisi, ne çok para konuları çıktı. Peş peşe para konuları çıktı. Bakın ikinci yarısında hep parayla ilgili söz konusu var. Parayla ilgili bir şeyler. Kupa yedilisi demiştim. Demediysem de kupa yedilisi ve kader çarkı ve değnek dörtlüsü. Şimdi kartımızı bırakalım. Burada gözüküyor mu diye bakmak istiyorum. Pek de göremiyorum ben ama ekranım biraz şey oldu. Umarım siz gözüküyorsunuz. Hani görüyorsunuzdur, gözüküyordur. Şimdi sevgili Başaklar, ikinci yarısına baktığımda hep bir parayla ilgili alma verme dengesini kaybetmişsiniz. Burada parayla, işle ilgili sanki hak ettiğimi alamıyorum diye üzülüyorsanız, çalışıyorum çalışıyorum, çok çalışıyorum ama az ücret alıyorum ya da az kazanıyorum. Burada parayla üzüldüğünüz, yetiştiremediğiniz, bir şeyleri toparlayamadığınız gözüküyor. Fakat bir dengeyi toparlayacaksınız. Ya ailenizden yardım gelecek, ya burada bir yardım var, bir destek var. Oturup konuşup parayla ilgili konuları bitireceksiniz gibi gözüküyor. Miras olabilir, mirasla ilgili konular gündemde olabilir. Ailelerinizin hani vefat etmemiştir ama sizin için bıraktıklarını şimdiden verip destek olmak isteyebilirler. Burada bir konuşma gerçekleştirecekler ama bazı şeyleri şart koyacaklar gibi gözüküyor.
Hani ben her şeyimi sana veririm ama <laughs> ben de ölene kadar senin artık bir parçanım da diyebilirler bu şekilde. Yani beni de yarım bırakma diyebilirler sevgili izleyicilerim. Burada size güzel bir ödül var. Aslında çok güzel bir ödül geliyor. Burada borçlarınızı kapatabilirsiniz. Sıkıntılarınızı bitireceksiniz. Yani 10 numara tamamlanmak demek. Nasıl bir sıkıntılarınız varsa bitireceksiniz. Nasıl bir konunuz varsa, bir de vicdan yaptığınız bir durum var. Hani hem tamam yapabilirim diyorsunuz ama bir köşede de vicdan azabı çekiyorsunuz sanki. Acaba iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum, doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Hani burada bir muhakeme yapıp bir kararsız kaldığınız durum var. Ama yine de en sonunda o kararı verip tekrardan o hediyeyi almayı seçeceksiniz. Çünkü yani mecburum, seçmek zorundayım. İki arada bir derede kaldım. Bu seçimi yapmak zorundayım. Bu seçim iş değişikliği olabilir. Ailenizden gelen yardımı kabul etmeyip de tekrardan neyse kabul edeyim çünkü çok zorlandığım bir durum diyebilirsiniz. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir sevgili izleyicilerim. Sizin için çok önemli, çok değerli bir konuyu da konuşup o konu hakkında fikir de verebilirler. İlle de hani manevi bir, maddi bir destek de olmayabilir. Burada güzel bir maddi manevi destek var ve onların fikrini de uyguluyor olabilirsiniz. Yani artık bir şeyde o kadar zorlanmışsınız ki mecburum dediğiniz bir şeylere yapıyorsunuz ama burada bu zorlandığınız şeyler normal değil sevgili izleyicilerim. Kadersel olarak bir sayfayı kapatacağınız için yani hayat sizi biraz zorluyor, zorlaya zorlaya bitiriyor. O konu, o mevzu bitiyor ve yerine neşeli, keyifli bir zaman dilimi sizi bekliyor diyebilirim. Sevgili Başaklar, en sonunda tertemiz güzel bir sayfa açacaksınız gibi gözüküyor. Başarılar dilerim. Evet sevgili Başaklar, şimdi bu olayları yaşarken hangi burçtan insanlarla yaşayabilirsiniz diye bakmak istediğimde bu konuşmaları Aslan burcu olabilir, Yengeç burcu olabilir. Daha çok para konusu, yani burada toprak grubu diyebilirim. Paralar çok çıkmış. Yani bu da Boğa, Başak ve Oğlak burcu diyebilirim sevgili izleyicilerim. Şimdi bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Bakalım bilinçaltınız ne söylemek isteyecek sizlere. Kıskançlık. Evet, kıskançlıkla mücadele edecek gibisiniz. Bu Şubat ayında bir şeyleri kıskançlıktan dolayı ertelenecek gibi sanki.
Evet, demek ki burada aşırı derecede böyle tutku duyduğunuz, çekim hissettiğiniz, şehvet duyduğunuz, aşırı böyle sizi hislendirecek birisine karşı sanki çok kıskançlık yaşıyor olabilirsiniz. Biraz kıskanıyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yani o kadar çok hoşunuza gidiyor ki yani bu sevgi, aşk değil de bir tutku. Yani böyle bir anlık ama o kişiyi çok merak ediyorsunuz. Belki şeydir bu, nasıl desem, bu merak ettiğiniz konusu henüz bir birlikteliğiniz yok ama aşırı derecede bir çekim gücü duyduğunuz birisini merak ediyor olabilirsiniz. O yüzden de sürekli bir şeyleri erteliyor olabilirsiniz ya da ertelenen bir durum var gibi sanki. Ama burada bir hamle yapacaksınız gibi. Bir hamle yapıp o kişiyle merak ettiğiniz konuları konuşmak, görüşme yapmak, belki görüşmek istiyorsunuzdur da görüşeceksinizdir ama burada o yapacağınız uygulamalarla da tabii ki pişman olmak istemiyorsunuz. O yüzden hani bir nasıl desem, nasıl konuşabilirim, istediğim şekilde konuşabilir miyim? Onu belki sizi kıskanan birisini de düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bilinçaltına ne verirseniz odur. Belki siz kıskanmıyorsunuzdur da sizi kıskanan insandan dolayı çok belki bir şeyler artık o sorunları erteliyor olabilirsiniz. Kendi yapacağınız işi, yolunuza bakmaları erteliyor olabilirsiniz. Hani şimdi beni kıskanacak hayatımdaki kişi, o yüzden şunu yapmayayım da şu şöyle <laughs> yapayım falan gibisinden bazı konularınızı ertelemek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Burada kıskanıldığınız için de üzülüyorsunuz. Hani beni yolumu aksatıyor, işime engel oluyor diye ama ona da karşı tutkum var dediğiniz bir durumdasınız <laughs> sanki bazılarınızda. Şimdi güzel bir hamle yapacaksınız. Ama sonunda pişman olmayacağım bir hamle yapmak istiyorum ve daha sonra da bu merak ettiğim bu konu, bu hamleyle her şeyi öğrenmek istiyorum diyorsunuz. Her neyse bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz, merak ediyorsunuz ve araştırma yapıyorsunuz. Araştırma yaptığınız her şeyi bu Şubat ayında gizli saklı kalan konuları hepsini öğrenmeye sanki öğrenmeye çalışacaksınız, çabalayacaksınız da stratejik bir hamle kullanarak bulacaksınız gibi gözüküyor. Belki de siz kıskanıyorsunuz da kıskandığınız birisini araştırma yapıyorsunuz da olabilir. Fareler, haç çıkmış, zindan. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, kafanız o kadar karışık ki mukadderat, Çok karışık, çok. Ama yine de bakın burada ihtiras, tutku, sevgi demiştim. Yine tutkuyu çıkardınız. Burada tutku ve kale. Şimdi sevgili izleyicilerim, o kadar mı böyle <laughs> kafanızı karıştırıyor? Bir şey var. Merak ediyorsunuz. Hani merak ediyorsunuz ama böyle öyle böyle değil. Aşırı şekilde düşünüyorsunuz. Kafanızı kemiriyor. Uykunuzu kaçırıyor. Belki o kadar canınız yanıyor ki. Yani psikolojik olarak çok acı çekiyorsunuz. Bu mahvetmiş sizin psikolojinizi. Bu kafanızdaki o sorunlar her neyse. Ve uzun zamandır da zaten siz hiçbir şey düşünemez olmuşsunuz. Kafamı da, kalbimi de, hani zihnimi de, kalbimi de tamamıyla hapsetti. O konuşma, o düşünce, o kişi, o hikaye, o olay, bu her şey olabilir sizi hapse düşüren. Hani hiçbir şey düşünemiyor. Hani hapse düşüren dedim ama hapse düşmediniz tabii ki burada. Hani kapattığınız konular, sürekli o konuya adapte olmuşsunuz. Kalbinizi de zihninizi de o konuyu çözmek için uğraşıyorsunuz adeta ve o kadar canınız yanıyor ki bunu çözene kadar, o kafamı karıştıran konuları çözene kadar serbest bırakmayacağım diyorsunuz. Bu bir ilişki olabilir. Hayatında biri mi var düşüncesi sizi mahvediyor olabilir. Acı çekiyorsunuzdur. Veya bir para konusudur. Çünkü çok da fazla para çıktı. Alacaklarınız vardır. Vermiyordur. Vermesi gerekiyordur. Sizin de ödemeleriniz gelmiştir. Artık sizi zor duruma düşürüyordur. Gidip konuşmalıyım artık diyor olabilirsiniz. Yani burada o da olabilir. Sürekli düşündüğünüz bir konu var, biri var. Belki de çok şehvet duydunuz, tutku duydunuz bir insanı hayatınıza almak istiyorsunuz ve ondan başkasını düşünemiyorum. Onun hayatını merak ediyorum. Kafamı sürekli karıştırıyor ve artık kıskançlık duymaya başladım. Çok istiyorum onu benim hayatımda olmasını da diyor olabilirsiniz. Fakat burada bir mukadderat var. Şimdi aslında bu sizin canınızı yakan konu kadersel bir konu. Bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyormuş. Bir şeyleri yaşamanız gerekiyormuş. Aşkın ne olduğunu, belki tutkunun ne olduğunu, kıskançlığın ne olduğunu ilk defa yeni öğreniyorsunuz belki. Hani daha önce kimseye karşı belki kıskançlık duymadınız. Belki kimseye karşı ihtiras duymadınız, tutku duymadınız. İşte burada merak ettiğiniz konu ben nasıl böyle oldum diye acı çekmenizin sonucu kadersel bir şeyi öğrenmeniz ve onu öğrendikten sonra serbest bırakmanız. Artık bir duyguyu öğrenmiş oluyorsunuz. Buradaki bir göreviniz tamamlanmış oluyor sevgili izleyicilerim. Çünkü yeni aşkınızda ya da yaşayacağınız aşkınızda sapasağlam, kale gibi sapasağlam bir aşkınızın, bir ilişkinizin, bir birlikteliğinizin veya bir ortaklığınızın, bir işinizin sapasağlam olması içinmiş bu yaşayacağınız duygular, Şubat ayındaki <laughs> duygular sevgili izleyicilerim. Yani zor olacak biraz bazı şeyler ama bir şeyleri öğrenmiş ve artık öğrendikten sonra o şeye sağlam bir duruşla yıkılmaz bir kale olacaksınız.
Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Sizlere ne söyleyecek? Hava dokuzlusu, en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Evet, burada hep olumsuz düşünüyorsunuz diyor sevgili izleyicilerim. Yani burada bir işin içinden çıkmazdaymışım gibi düşünüyorsun fakat işin içinden çıkılır. Hep kötü düşünüyorsun, hep olumsuz düşünüyorsun. Bu işi yapamam, bu iş bitmeyecek, bu proje bitmeyecek, bu anlaşma olmayacak. Olumsuz, kötü şeyler bekleme diyor. Biraz böyle, biraz da yani bunu düşündükten sonra uykusuz gecelerde yaşadığınız gözüküyor. Uykusuzluk çekiyorsunuz belki. Biraz daha pozitif kalmayı denemelisin demiş kartlarımız. Bu işin içinden rahatlıkla çıkacaksın. Merak etme, sakin ol, relax kal ve kendine güven. Bu işin içinden çıkacaksın diyor. Ve su yedilisi, karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Burada kafanız o kadar karışık ki sevgili izleyicilerim, bir şeyi sürekli araştırıyorsunuz, sürekli araştırıyorsunuz. Daha iyisi olması için, daha iyisini yapabilmek için, her şeyin en iyisini yapmak istiyorum dediğiniz için hep ertelemişsiniz, hep ertelemişsiniz. Dört dörtlük başlamak istiyorum, çok güzel başlamak istiyorum. Ama diyor ki ertelemeyi bırak, artık başla, kaçıracaksın, zaman geçecek. Artık ödüllerini toplama zamanı geldi diyor. Başla ve ödülünü al demiş kartımız. Size güzel bir ödül var ama başlamayı bilemiyorsunuz. Erteliye erteliye bir türlü kıpırdayamamışsınız. Ateş altılısı ise zafer, iyi haber yolda, toplum tarafından tanınmaya da ödüller. Şurada dememiş miydim bir ödülünü alacaksın diye. İşte ödülünüzü alma zamanı geldi ama <laughs> işte biraz yeter ki ertelemeyi bırak diyor. Bir an önce harekete geç demiş. Harekete geçtiğin zaman da zafer kazanacaksın diyor. Çok güzel haberlerle karşılaşacağınız, güzel zaferler kazanacağınız enerjilerdesiniz ve toplum tarafından tanınma kazanacaksınız. Belki kiminiz, kiminiz de güzel bir ödülle tamamlayacaksınız bu Şubat ayını sevgili Başaklar. Son kartımıza geldiğimde ise 2 tane 7 kartı gelmiş. Su yedilisi, toprak yedilisi. Burada iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Şimdi sevgili izleyicilerim, o kadar güzel kendinizi geliştirmişsiniz ki, o kadar güzel yetiştirmişsiniz. Harika eğitimler alaraktan böyle muhteşem bir insan oluşturmuşsunuz kendinize dört dörtlük. Zaten daha neresine, neyine yetiştireceksin kendini diyor. O kadar hazırsın ki ama sen kendin hazır hissetmiyorsun kendini. Yiyip bitiriyorsun diyor.
Yani böyle bu kadar olmaz. Bakın ertelemeyi bırak ve başla, ödülleri al artık demişti. Burada da diyor o kadar diyor kendini güzel yetiştirdin ki daha çekirdekten beri, yani uzun zamandır sen çok güzel fide vermeye başladın. Artık ağaçlandın. Daha gereksiz endişe yapıyorsun diyor bir şeyleri başlatmak için. Ve burada şu sıralar belki işleriniz yoluna gitmiyor. Belki bir şeyler durağan çalışıyor. Ama endişe etme, gereksiz endişe yapıyorsun. O kadar iyisin, o kadar yeteneklisin ki diyor. O bir zaman var ve o zaman geldiğinde sen meyvelerini toplayacaksın, ödülünü toplayacaksın. Ama işte senin ilk önce harekete geçmen lazım. Biraz basiretsiz bir durumlarınız var gibi gözüküyor. Şu basiretsizliği hallettiğiniz zaman, harekete geçtiğiniz zaman bakın zafer sizin, ödül sizin. Böyle o kadar büyük bir ödül var ki, büyük ödül öyle böyle değil. Bakın sevgili izleyicilerim, iki tane yani kocaman zafer ve ödül. Kocaman ödülleri alacaksınız. Uykusuz geceleri bırakıyorsunuz, gereksiz endişeleri bırakıyorsunuz ve harekete geçip artık o ödülleri topluyorsunuz. Anlaştık mı? <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili Başaklar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.